Kanat takviyelerine ağırlık veren Beşiktaş, sağ taraf için Leon Bailey'i düşünüyor. Kartal, Jamaikalı futbolcunun menajeriyle ön görüşme yaptı. Bu toplantıda kişisel şartlarda anlaşma sağlandığı belirtildi. Siyah beyazlılar, çok kısa bir süre içinde Aston Villa'ya kiralama teklifinde bulunacak. 32 milyona alındı 27 yaşındaki futbolcunun, Beşiktaş'a çok sıcak baktığı öğrenildi. Aston Villa, yıldız ismi 2021 yazında kadrosuna katmıştı. Bu transfer için Bayer Leverkusen 32 milyon euro ödendi. Oyuncunun mukavelesi 30 Haziran 2027 tarihinde tamamlanacak. Yani süre açısından kiralanmasında sorun yok. Düzenli forma şansı geride bıraktığımız sezonda Premier Lig'de 24 maça çıkan bir 78 boyundaki futbolcu, 1 gol ve 2 asist üretti. Sahada sadece 1144 dakika kalabildi. Bailey, düzenli forma giyebileceği bir takıma gitmek istiyor. Bu sebeple Beşiktaş opsiyonuna sıcak yaklaşıyor. Aston Villa'nın kiralama konusunda sorun çıkarması beklenmiyor.